Selamlar arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün ve o gün ve o gün geldi arkadaşlar, çattı arkadaşlar. Ve o videoya hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mıyız? O zaman hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Hepiniz efootball 2025 mobile ve arkadaşlarım Süper Lig Challenge'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım.
Ciddi misin oğlum?
Ben Emin Oğuz'a oynarken gösterimiz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben akşam daha rakipte çıkma daha yapmadım, rakibi çıkmadım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlarım ve Osimhen biliyorsunuz geçen bölüm arkadaşlarım, geçen bölüm Osimhen çıkarmıştı arkadaşlarım. Mutlaka o videoyu izleyin arkadaşlarım. Osimhen çıkarttı arkadaşlarım ve takımımız bizim bu şekilde arkadaşlarım.
Tabii efendim.
Rashica var, Tadic var, Osimhen var, o var, o var, o var arkadaşlarım, herkes var arkadaşlarım. Uğurcan Çakır, abi Uğurcan Çakır baya baya zamanında bu arada arkadaşlar, Uğurcan Çakır arkadaşlarım.
Ne kadar komik ya.
Evet arkadaşlar, daha fazla efootball gelmesi için, daha fazla süper challenge için arkadaşlar, ya bu tarz challenge için arkadaşlarım, challenge için sizden süper beğeni bekliyorum arkadaşlar, süper iyi adına arkadaşlarım. Kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bildirim zilini açın ki arkadaşlar ilk videomuz size yayınlansın arkadaşlar. Dediğim gibi abone olun arkadaşlar, abone olun ki bu kanal büyüsün arkadaşlar, büyüsün. İnşallah sizin desteklerinizle Allah'ın yardımıyla inşallah. Ve aşağıdan yorum kısmına da yorum yazmayı da unutmayınız. O zaman hadi kapışmaya başlayalım. Let's go. Evet arkadaşlarım. Ve rakibimiz çıktı ortaya arkadaşlarım. Bizim takımımız bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu şekilde. Ve yedeklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Yedekleri göstermemiştim. Yedekler bu şekilde arkadaşlar. Hocam var. Akşam yedeklerde Cengiz Öne var, iPhone o var, o var, o var arkadaşlarım. Ve rakibimizin takımı bu şekilde arkadaşlarım. Yunus, Messi, Ronaldo, Mbappe var, Van Dijk var. O dondurma. Artık rakibimiz Fenerbahçe, Türk arkadaşlar, rakibimiz Türkmüş. Allah Allah.
Ciddi misin oğlum?
Arkadaşlar bizim lokumuzda Türkiye arkadaşlar, Türkiye. Türkiye.
Allah Allah!
Hadi başlayalım. Let's go. Evet arkadaşlarım, dostluk sana arkadaşlarım, dolaştık arkadaşlarım. Ve rakibimiz Fenerbahçe arkadaşlarım. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarım bu oyunu oynuyoruz arkadaşlarım. Yani rakibimizden oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ve başlangıç var geldi arkadaşlarım.
Ciddi misin oğlum?
Adım hoppa aldım Osman. Uf Osman iyi açıyor arkadaşlar, ne iş? Ve Tadic. Ve hop aldım güzel. Oosterwolde gönder Tadic'e. Tadic gönder. Tadic hop alırsınız. Alamadım. Aldım güzel. Alamadım. Mendy hop aldım. Alamadım. Alamadım arkadaşlar. Hop bardakçı. Hop ben on Pepe'ye geçim. Uf aldım güzel. Gönder. Gönder yukarıya. Gönder Tadic'e. Tadic Osimhen. Hemen gönder. Gönder Tadic'e. Tadic. Osimhen. Çıkar taç bizi, taç bizi, taç bizi. Akşam çok taç bizi. Ve taç onundanmış. Hop alamadım. Aldım. Güzel Tadic. Osimhen'e gönder. Osimhen de yukarı gönder.
Vur. Oo, nasıl vurdu? Dakika vuramadı, vuramadı.
Kafanı.
Arkadaşlarım kaleci tuttu, arkadaşlar kaleci tuttu. Oha. Top yine bize, top güzel, sakin böyle, sakin gönder. Gönder Osimhen'e. Osimhen geçmedi, geçmedi, geçmedi. Kaç. Geçmedim, geçmedim, geçmedim. Taç bizim, top bizim, taç bizim. Hadi, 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 hadi. Gönder yukarıya. Gönder Osimhen'e. Osimhen gönder Tadic'e. Tadic. Tadic. Oo, kaleci, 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 kaleci.
Senin kafanı.
Oha. Kaleci nasıl kaleci olur lan arkadaşlar, nasıl bir iş? Güzel gönder. Sakin. Gönder. Brasızca gönder. Nasıl gönder? Top sakin. Osimhen top sende de geçmedi. Top yine bizde mi? Bizde top bizde, sakin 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 sakin. Hop aldım, sakin sakin beyler. Barakçı gönder. Mendy. Mendy'den sonra işte. Oha. Oosterwolde, Oosterwolde, Oosterwolde. Gönder güzel. Çigen Oosterwolde güzel. Aşağı gönder, aşağı güzel. Sakin beyler, güzel. Güzel. Aa, alamadım, alamadım, alamadım. Hop aldım. Uf. Şey, çektirmeyin, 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 çektirmeyin. Aldım güzel. O karaya gönder, o karaya güzel. Osimhen pozu gönder. Rasıca gönder. Orası göndermedik. Orhan geçti. Bastır, bastır, bastır geldi, bastır, bastır geldiler. Aldım. Uğurcan ve Uğurcan Çakar, Uğurcan sakin, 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 sakin. Pozunu gönderdik güzel. Osimhen geçmedi, Osimhen geçmedi, geçmedi. Top yine bize, sakin. İlk bitmeden yıktım arkadaşlarım ve ilk yarı bitti arkadaşlar, ilk yarı bitti arkadaşlarım. Koşma kardeş, iki tane şut tuttu. Baş gözüme gördüğünüz gibi. İki tane şut tuttu arkadaşlar, iki tane şut tuttu. Ve ikinci yarı geçelim. Evet arkadaşlarım, şimdi başlamak ikinci başladık, ikinci başladık. Osimhen gönder, Osimhen gönder. Uuu, akşayı tuttu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rakibimiz iyi, rakibimiz iyi geliyor. Bastırdım, bastırdı arkadaşlar, topu aldık güzel. Hop, ağlamadım, Yans'ta topu vuramadık. Arası Messi'den güzel. Uzun gönderdi oraya güzel. Tadic. Tadic. Oha, Tadic iyi geçti. Tadic iyi geçti. Osimhen. Sen de alamadım. Aldım. Alamadım. Aldım. Nasıl alamadım? Nasıl alamadım?
Abi ben anlamadım.
Alırsın güzel. Sivas gönder. Gönder güzel. Rasıca gönder. Uzun. Osimhen'e. Osimhen geç. Osimhen geçmiyor ki. Arkadaşlar geçmiyor ki. Oosterwolde alırsın Oosterwolde. Çıkartma Oosterwolde, çıkartma. Anlamadım. Oo, iyi geçti, geçti, iyi geçti, geçti, geçti. Çektim, çektim, çektim. Gol. Oy. Messi arkadaşlarım ve arkadaşlarım ve golümüzü yedik, golümüzü yedik arkadaşlar. Oha, işte nasıl geçti arkadaşlar, nasıl geçti arkadaşlar, nasıl geçti? Bakın arkadaşlar, bakın. Ama golümüzü geçmedi, geçmedi. Nasıl koyduk, nasıl koyduk ya? Arkadaşlar sakin olalım, sakin olalım. Sakin ol, sakin, sakin, sakin. Arkadaşlar bizim rakibimiz iyi bastı. Messi, Messi, Messi. Hop, aldım, alamadım. Uy, Nesta. Uğurcan Çakır, Uğurcan Çakır. Oha. Şimdi bu rakip nasıl bastırıyor, nasıl bastırıyor arkadaşlar, ne iş?
Ne kadar komik.
Rakibi arkadaşlar iyi bastırıyor arkadaşlar, iyi bastırıyor.
Arkadaşlar şimdi pozisyon kullanacaklar. Kullanamadı. Alındı güzel. Top bizde. Güzel. Uf, kafam neydi? Kaç Osman, kaç Osman, kaç. Gönder aşağıya güzel. Gönder yukarıya güzel. Gönder Osman'a gönder. Osman. Osman geçir, Osman geçir. Osman geçemedi, geçemedi güzel. Osman gönder Osman'a. Osman'a yukarı gönder Osman. Alamadı, alamadı. Oha. Gönder güzel. Osman güzel. Güzel kaç. Kaç. Gönder Rasıca. Gönder. Abi kafam kaçtı, kaçtı. Oha. Şimdi bas bu nasıl? Oy bomba kaldı, bomba kaldı, bomba kaldı. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo bomba kaldı arkadaşlar. Ronaldo boş bomba kaldı. Hop aldım sakin. Oha. Lan. Pozisyonda kaldı. Uf. Bağırık çiğ topa yaldık, topa yaldım arkadaşlar. Oyuncu değiştirmezsen oyuncu değiştiremedi güzel. Gönder. Gönder Osimhen'e. Osimhen. Uy. Arkadaşlar korner, korner arkadaşlar, korner. Çektirmedi, çektirmedi, çektirmediler. Korner bizim artık, korner bizim. Şimdi korner kullanacak, Tadiç kullanacak, Tadiç demiş. Enis gönderecek. Gönder Osimhen'e. Osimhen. Oy Osimhen. Ayağım güzel. Hemen arkadaşlar maç burada bitecek arkadaşlar. 2 dakika verdiler, 2 dakika verdiler. İşte oyuncu değiştiremedik. Oyuncu değiştiremedik. Top yine bizde güzel. Oha ne maç bitti mi? Maç bitti arkadaşlarım. Evet arkadaşlar 1-0 yenildi arkadaşlarım ve ikinci maça geçelim arkadaşlar. İkinci maça geçelim. Maç yenemedik. Evet arkadaşlarım ve ikinci maça geçmeden arkadaşlarım ben oyuncu bayağı oyuncu değişiklik yaptım arkadaşlarım. Ve ağzımız arkadaşlar rakibimiz. Ağzımız rakibimize bakın, rakibimize bakın. Uy, arkadaşlar rakibimiz ve eski zamanında oyuncular var arkadaşlar, ne iş? Allah Allah. Bakın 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 arkadaşlar. Galatasaray arkadaşlar rakibimiz Galatasaray. Geçen sefer ilk maçta Fenerbahçe'de, şimdi de Galatasaray. Oha. Rakibimiz yine arkadaşlar yine Türk arkadaşlar, yine Türkmüş. Ve şimdi ikinci maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Let's go. Evet arkadaşlarım ve ikinci maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Rakibimiz Galatasaray yine arkadaşlar, yine Galatasaray arkadaşlar.
Ciddi misin oğlum?
Hadi bakayım. Arkadaşlar rakibimiz yine Türkmüş arkadaşlar, yine Türk. Hadi bakayım. Ve başlaması başladı arkadaşlar, başladı. İrfan. Hop alamadım. Sakin Mendy. Güzel. İşte bastırın bastırın. Mendy. Mendy. Alırsın Mendy. Güzel Mendy. Osman. Osman yukarı gönder. Aa, geçmedi geçmedi geçmedi. Top bizde mi? Hayır bizde değil. Aslında bizde değil. Bizde değil. Uy. Uy. Uğurcan Çakır. Oy yakşı iyi çekti arkadaşlar. Kim çekti arkadaşlar? Ampa mı çekti? Kim çekti? Biz çekti arkadaşlar. Hadi bakayım. Ve korner kullanacaklar. Korner kullanacaklar. Top bizde mi? What the Oha arkadaşlar kendi kaleme açtım. Kendi kaleme açtım. Yanlış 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 bastım. Oha. Uy. Hadi yine ikinci korner kullanacaklar.
Uzaklaştırın böyle, uzaklaştırın, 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 uzaklaştırın. Vursana lan. Uy. Gönder. Çek. Uy, Uğurcan, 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 Uğurcan. Sakin, Uğurcan, Uğurcan, sakin. Oha, oha. Genel kalma canım, genel kalacaktım. Bomboş gördüm akşam gönderdim. Osimhen, hop. Osimhen geçmedi, geçmedi. Osimhen geçirtmediler. Mendy, Mendy geçmedi. O önünde, uy, kim lan o? Arkadaşlar oyuncu acıyı çekti. Evet akşam top içinden rakibimizde, top rakibimizde şut çekme, şut çekmeyin. Oy, rakibimiz şut çekti arkadaşlarım. Top bizde yine top bizde, güzel, sakin beyler. Gönder Uğurcan. Uğurcan Cengiz, Cengiz, Cengiz geçmedi. Ben alırsın güzel. Osimhen Cengiz'e alırsın Osimhen güzel. Osimhen aşağı gönder. Szymański gönder Barış Alper'e. Barış Alper, Barış Alper, Barış Alper pozisyon aç. Geçmedi, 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 geçmedi. Szymański bastırırsınız, bastırın, bastırın, bastırın. Barış'ı alamadım. Bastırın böyle, bastırın. Hop, kaleci, kaleci döndür. Uğurcan çek, çek, Uğurcan çek. Güzel, dakika 35 olmuş arkadaşlar. Oha. Szymański bastırmadık. Arası Bendi, Mendy alamadım, Mendy alamadım, Mendy alamadım. Hop, oy, Uğurcan çakıyor. Sakin, sakin böyle, sakin. Sağ talaş yok, talaş yok. Güzel. Mes geçmedi, geçmedi, geçmedi. Belki ilk yarı bitiyor, ilk yarı bitecek, ilk yarı bitecek. Şu çektirmeyin, şu çektirmeyin. Uy, Uğurcan çakır, Uğurcan çakır, Uğurcan çakır. Maç bitsin, maç bitsin, maç bitsin, maç ilk yarı bitsin, ilk yarı bitsin. Ve ilk yarı bitti, ilk yarı bitti. Oha. Oha arkadaşlarım. Uğurcan yakın 7 şut var. Bana kardeş şutu yok, kardeş şutu yok. Oha.
Senin kafanı.
Evet arkadaşlar ikinci başından başı bizden güzel göndermedik, göndermedik. Arkadaşlar gol çektirmeyin, gol çektirmeyin, çok çektirmeyin. Oha.
Ne kadar komik.
Osimhen. Osimhen güzel, bomboş, bomboş, bomboş. Osimhen, Osimhen, Osimhen. What man? Osimhen nasıl kaçırdın? Osimhen nasıl kaçırdın? Osimhen nasıl kaçırdın? Şu kadın şutu, burada şuta bak arkadaşlar, nasıl kaçırdı? Oha.
Abi ben anlamadım.
Osimhen nasıl kaçırdı? O nasıl kaçırdı? Arkadaşlar o nasıl kaçırdı? Biz de Szymański bastırın böyle, bastırın böyle, bastırın. Hop aldım, alamadım. Ronaldo. Uy, Uğurcan Çakır, Uğurcan Çakır. Arkadaşlar top nasıl geçti? Top nasıl geçti? Uğurcan Çakır arkadaşlar iyi kurtardı arkadaşlar. Bakın boğazımı kurtardı, boğazımı kurtardı arkadaşlar. Oha. Sonra rakip niye bu kadar bastırıyor? Neden bastırıyor bu kadar arkadaşlar? Pozisyon gönder beyler, gönder, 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 gönder. Hop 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 hop. Uy. Kona yine arkadaşlar, yine konacaklar. Yine konacaklar arkadaşlar. Oha. Şimdi top yine bize de yemişti. Arkadaşlar yine kona kurtaramadık ha. Arkadaşlar ne şimdi gol mü ne yiyecek? Sakin beyler, sakin beyler, sakin. Şut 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 şut. Bekle. Hadi lan.
Şut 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 şut. Uğurcan Çakır güzel. Szymanski. Osman güzel Osman. Osman aşağı Osman Osman. Oha Osman falan yaptılar, falan yaptılar aslında. Evet arkadaşlarım ve faul yapmışlar bize arkadaşlarım. Hem bir de 10. değişiklik yaptık arkadaşlar. 10. değişiklik yaptık. Hadi bakın 5 10. değişiklik arkadaşlar. 5 10. değiştirdik. Şimdi top bizde. Şimdi nasıl çekecek? Şokuna atarım arkadaşlar. Şokuna atarım. Güzel Çağlar. Oosterwolde sakin böyle sakin olacağız. Oosterwolde sakin. Güzel. Hop Tadic. Tadic. Tadic güzel Tadic. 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 Osman. Top bize, top bize şimdi top bize sakin beyler. Gönder Osimhen'e. Osimhen. Oy. Osman çektirmedi, çektirmedi, çektirmedi Osimhen'e çektirmediler. Şimdi konu arkadaşlar konu bizim. Bakın arkadaşlar konu nasıl konu atır iyi izleyin arkadaşlar, iyi izleyin. Tadic konu Tadic gönderdi. Osimhen'e geçti. Osimhen delmiş. Hop. Yani top başını top izle Osimhen. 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 Oha what the?
Ne kadar komik.
Oha. Oha. Kaçtım Osimhen iki sefer gol açtı. İki sefer gol kaçırdı arkadaşlar. Oha Osimhen. Osimhen. Osimhen ne yapıyorsun? Neden yapıyorsun? Osimhen neden yapıyorsun? Güzel. Osimhen. Osimhen, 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 Osimhen. Osimhen. Osimhen artık geçmediler, geçmediler. Top bizde mi? Hayır, top bizde değil. Çağlar, Çağlar Sek. Oyun kası, oyun kası, oyun kası. Oha. Oyun kası, oyun kası. Neden oyun kastı? What the f***? Oyun kasıyor, oyun kasıyor. Böyle oyun olmaz. Oyun kasıyor Neymar. Çektirme, Neymar, çektirme. Oha, oha be arkadaşlarım. Neymar gol attı, nasıl Neymar gol attı. Oha, oha. Mesela yine bir tane gol yedik arkadaşlar. Yine bir tane gol yedik arkadaşlar. Hop gönder, gönderin böyle gönderin. Oha falan yaptım. What the f***? <clears throat> Evet şimdi top hızlı hızlı kullandılar. Uy. Oy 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 çok hemen Osman arkadaşlarım nasıl ya fırlattı fırlattı hemen kullandılar. Nasıl kullandı şimdi daha şoktayım. Oha. Ben ne attım ne attım bu ne atıyor? Aldım ben de güzel. Güzel. Gönder aslında değilsin var ne olacak? Şimdi rakip bak güçlü için rakip. Gönder. Onu değiştir, onu değiştir. Alamadık, onu değiştirmedik. Çağlar bırakma, Çağlar bırakma güzel. Sves son. Gönder. Oha. Uy, onu Çakır. Ronaldinho. Oha ciddi ciddi ciddi. Oha Ronaldinho, Ronaldinho. Oha. Evet arkadaşlar ilk akşam maç bitecek, maç bitecek. En azından maç bitmeden bu gol atamam, bu gol atamam, bir gol atarım. Gönder. Tadic. Osimhen'e de Osimhen'e de ettim. Sen yanlış yaptım. Bak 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 bakın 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 gördünüz mü? Nasıl korkak. Hemen çekti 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 çekti. Yapma ya arkadaşlar, yapma ya, yapma ya.
Nasıl gol yedi arkadaşlar, nasıl maç bitti arkadaşlarım. Ben inanamıyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, ben bölümümüzü burada bitireceğiz arkadaşlarım. Ben o gördüğünüz gibi arkadaşlarım, Osimhen bayağı çok gol açtı. Bakın arkadaşlarım, 4 şutumuz var. Bayağı bir şutumuz bulmuş arkadaşlar. 12 şutu varmış. 13 şutu varmış. Oha. Evet arkadaşlarım, ben bölümümüzü burada bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yenemedik. Yedekler bu gördüğünüz gibi yedekler böyle şekilde arkadaşlarım. Yine yenemedik arkadaşlarım. Daha fazla arkadaşlarım, daha fazla futbol gelmesi için size süper beğeni bekliyorum arkadaşlarım. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlarım. Daha fazla gelmesi için arkadaşlarım eFootball'un ya da challenge'la video gelmesi için size süper beğeni bekliyorum arkadaşlarım. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın arkadaşlarım. Ve aşağıdan yorum kısmına yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlarım. Ve sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok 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 seviyorum arkadaşlarım. Ve bay bay.